Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yepyeni TikTok oyunları çekeceğiz arkadaşlar. Yepyeni challenge'lar, daha önce hiç görmediğiniz oyunları birleştirerek harika challenge'lar yapacağız bugün. Çok da eğlenceli olacak. 3 tane oyun hazırladık arkadaşlar. Hepsinin yeri hazır. Arka arkaya çekeceğiz. Bu aslında en son çekeceğimiz oyun. Şöyle göstereyim ben size. Burada bir kilotlu çorabımız var. <laughs> İçinde de bir ağırlık yapsın diye patates koyduk bir tanesine. Şöyle geçireceğiz kafaya. Lina tabii boyu kısa olduğu için bunu Lina'nınkini bağlarız. El kullanmak yok. Elini kullanmadan Lina başıyla sağ sol yaparak bunların hepsini devirmeye çalışacak. En çabuk masadaki bardakları deviren, bunu sadece Lina ve ben oynamıyoruz. Taner de dahil olacak.
Ben de olacağım, evet.
Kronometre tutacağız her oyunumuzda. En çabuk deviren buradaki 500 lira ödülün sahibi olacak arkadaşlar. O oyunumuzu size anlatmış bulundum. Buradaki masadaki oyunumuzu da oynarken anlatacağım arkadaşlar. Önce karpuz oyunumuzu oynayacağız. Arkasından bardak oyunumuza geçeceğiz. Buradaki paralar karpuz oyunu ödülümüz için. Buradaki 500 lira da bardak oyunu ödülümüz için. Şimdi hiç beklemeden oyunumuza başlayalım. Şimdi burada 14 üçgen dilime ayrılmış karpuzumuz var. Bu 14'ün 7 tanesinin içi boş. Karpuzu kesilmiş bir şekilde koyduk kabuğunu. 7 tanesinin içi de karpuzlu bir şekilde. Taner de dahil oyuna. Üçümüz oynuyoruz oyunu. Dolu gelen buradaki paradan 100 lira alır. Boş gelen para alamadığı gibi eğer önünde para varsa iade yapıyor.
İade eder.
Bu arada boş gelene kadar çekmeye devam edelim mi? Yoksa sırayla dönelim mi?
Bence sırayla olsun canım.
Evet.
Devam etmeyelim değil mi?
Tabii tabii sırayla o mantıklı.
Boş gelene kadar. Tamamdır.
Anne bence küçükten büyüğe doğru gidelim.
Taş kağıt makas yapmayalım mı?
Yok.
Tamam anneciğim.
<laughs>
1, 2, 3, başla.
Seçiyorum.
El değmeden.
Bir dakika.
Onu bak, değdiğin gibi alırsın.
Nasıl?
Değdi.
Evet.
Bundan sonrasını kabul etmiyorum.
Değdi.
Dokunmadan seçeceksin.
Değdi.
Tamam, bu sefer al. Bir daha değdiğini alacaksın.
Alacağım. Değdiğimi alıyorum zaten.
Gözünle seçiyorsun.
Şöyle tutayım düşmesin.
Çek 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 çek. Hadi boş.
Geliyor.
Boş.
Geliyor.
Dolu.
Ah be. <laughs> Dolu geldi.
<laughs> Yine kazandı.
Dolu geldi.
Hemen bir 100 TL.
Al canım, al canım.
Sıradaki.
Sırada ben olayım ya.
Evet, sırada sen varsın.
Küçükten büyüğe dedi artık Lina. Ben de ay ne alsam ne alsam. Ben de şuradan alayım ya. Ya hayır ya, gitti.
Boş. Sen de para olmadığı için. <laughs>
Gitti evet, neyse param yoktu en azından.
Ben de şunu çekiyorum. Allah!
Oley oley.
Boş çıktı ya. Şansa bak.
Oley, paralar hala duruyor ortada.
Evet, sıra Lina'ya da.
Sıra bende.
Lina sakın boş çekeyim deme gider.
Bir saniye, biz yanlış yaptık.
Niye?
Kazanamayan kazanana verecek ya para.
Yok ki paramız.
Olsun, kasadan alıp Lina'ya geçmesi lazım paraların tabii.
Öyle mi? O zaman 200 lira daha ver.
Yanlış yaptık. Lina'cığım bu benim yenilgim. Bu da babanın yenilgisi. İnşallah boş çekersin, onların hepsini buraya koyarsın.
Çek! Ya inanmıyorum.
Aa, yine dolu.
<laughs>
Ya bu ne şans Lina ya.
Çok şanslısın. Al 100 lira daha Lina. 400 liran oldu. Bir tane de ben çekeyim o zaman. Hadi lütfen dolu gelsin. 1, 2, 3. Oley! Oley! Geldi, dolu geldi. <laughs> Dolu. <laughs>
Şansa bak ya, ben ne çeksem şimdi?
Ben de alıyorum paramı.
Oh, 400 lira.
Param burada.
Dın dın dın.
Hadi Taner.
Şimdi ben çekiyorum.
Çek bakalım.
Şunu çekeyim. Ay be, dolu be.
Ah be, o da dolu geldi.
İşte bu. İşte bu, bir 100 lira da bana ayır bakalım.
Al bakalım, bu da senin.
Sıra bende.
100 lira.
Sıra sen. Hadi Lina boş gel.
Bir dakika şunu bir ısırayım.
Boş gel. Boş gel, boş gel, boş gel. Lina diyelim ki boş geldi. Parasını buraya koyuyor. Sonra ben kazanırsam ben alıyorum parayı.
Öyle mi? Sonraki kazanana.
Evet, sonraki. Dur parayı düş.
Düştü.
Sen şu paralarını şuraya bir koy.
Tamam.
Çek. Elin neye değdiysen onu alıyorsun.
Demin değmişti bir şeye.
Gözünle bak.
Bunu al.
Al hemen. Oley!
Gitti, yandım be Lina.
Süper! <laughs> Paralar burada. Ben kazanırsam onların hepsi benim. Ay, ay çok riskli. Neyi alsam ne alsam. Çok riskli. Şunu mu alsam? Dur şuradan çekiyorum.
Hadi ama.
Tamam gel gel. Gel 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 gel. Ah çıkmıyor.
Dolu o zaman.
Evet, dolu.
Bu ne? Dolu. Dolu değil mi?
Kırıldı.
Dolu. Dolu dolu.
Hayır boş.
Hayır kesilmemiş. Bak karpuz.
Ha.
Ucu kırıldı, kırıldı.
Orada kalmış ucu. Lina'nın bütün paralarını aldığım gibi bir 100 lira daha alıyorum.
Bu nasıl bir şey ya? Ben kazanırsam sadece 100 lira mı alacağım?
Kaybet.
Evet, kaybedersen senin paran nerede?
Cebimde.
Cebine atmış hemen. Koy şu paranı.
Ya koyacak yer yok diye koy. Al. Hemen şunu bir alayım. Bu ne ya?
Oley! <laughs> Oley!
Allah Allah.
Paranı ben alıyorum.
Zaten benim hiç şansım yoktur.
Paranı ben alıyorum.
Bir dakika beni alıyorum.
Şimdi Taner'in parası boşta duruyor. Lina kazanırsa Lina alacak. Çek kızım.
Ay çekiyorum.
Dolu ya.
O ver bakayım.
Vallahi. Dur benimkileri değil. Babanınkini alıyorsun.
Bir 100 lira alacak, bir de benden alacak.
Bir de 100 lira alıyorsun buradan. Sıra bende. Bitti değil mi? 3. Kaç tane kaldı? 4.
Sopalar orada işte.
4 kaldı.
<laughs> 4 tane sopa var.
Ay ne alsam ya? Şu ikisi yan yana duruyor. Bunlardan biri kesin doludur diye düşünüyorum.
Boş.
Ya!
Boş.
Gitti paralar. <laughs> Lina.
Boşluğa koy, boşluğa koy.
Hayır, Lina'ya geçti. O kazandı.
Öyle mi oldu? İyi, tamam.
Ortalık karıştı. Para kime geçti?
Bana.
Nasıl oldu da ona geçti? Ortaya koymak lazımdı.
Hayır, bilemezsen ortaya koyacaksın, sonraki çeken bilirse alıyor.
Evet, neyse artık geçti.
Tamam, Lina'ya geçsin. Benim hakkım Lina'ya kaysın.
Geçti. Nasıl olsa sıfır bilecek ve ben alacağım o parayı.
Sıra bende.
1, 2, 3 tane var. Hepimize bir tur daha dönecek hadi.
Sıra şu öndekini.
Ah!
Oo.
Gitti.
Oo, işte bu.
Gitti, bütün para gitti. Al 100 liram var.
Bütün para dediğin 100 lira.
100 liram var. O değil, o seninki. Ay şu mu şu mu şu mu şu mu? Hadi şunu alayım ya. Hadi lütfen dolu.
Hadi boş.
Ay bırakabilir miyim geri? Geri bırakayım ne olur.
Hayır hayır, dokundun ona.
Çok hafif geldi.
Dokundun.
<laughs> Çok hafif.
Ya.
Ya hayır ya.
Sonuncu
Ay, o da gitti.
Nereye gitti?
Ama para onda kaldı.
Son olduğu için onda kaldı.
Evet, onda kaldı.
Ben 100 lira kazanmış oldum.
Kaç liran oldu? Ben hiç kazanamadım.
100,
Kaç?
<laughs> Vay Lina'ya bak.
200, 300, 400, 500, 600, 700, 800.
300, 400, 500, 600, 700, 800.
Vay.
Bütün parayı bitirdin be Lina.
Lina.
Ama ne kadar
Şekilli kaldı.
Gel 300'ünü al.
güzel oldu. Muhteşemdi.
Güzel bir oyundu, evet.
Güzel bir oyundu gerçekten, heyecanlıydı ama bana hiç yaramadı. Sıfır parayla <laughs> ayrılıyorum. Şimdiki oyunumuzu anlatıyorum arkadaşlar. Dört tarafını böyle sık sık dizdiğimiz bardaklarla çevirdik masanın etrafına. Buradaki oyunumuzun amacı tek kişi sırayla başlayacak. Startı verince, başla deyince kronometremizi açıyoruz. Oynayan kişi buradan sırayla bunları tek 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 aşağı atıyor arkadaşlar. Diyelim ki yanlışlıkla ikisini birden aşağı attı. Ya da bir tanesi masaya düştü. Ya da yıkıldı. Herhangi bir şey oldu. Yani düzenli bir şekilde tek tek aşağı inmeyen her durumda yanmış oluyor. Yanmadı diyelim. Düzenli bir şekilde devam etti diyelim oyunun sonuna kadar. Bardaklar bittikten sonra ne zaman ortadaki bayrağı kaldırırsa kronometremizi durduruyoruz.
Kronometre.
Saniyeye bakıyoruz. En çabuk, en düzgün şekilde kim bitirirse masanın üstündeki 500 liranın sahibi oluyor. Lina yine sen mi başlıyorsun?
Evet. En hızlı bitiren.
Evet, küçükten büyüğe.
Lina bence sana bir fikrim var. Bak ben sana söyleyeyim. Deneyimlemen için gel burada taş kağıt makas yapalım. İzlemen sonra oynaman senin hayrına.
Yok.
Peki hazır mısın?
Hazır!
1, 2, 3 başlatıyorum. Evet. Bu tarafa gel, bu tarafa gel. <laughs> Hadi hızlı hızlı.
Hızlı hızlı.
Oho, çok yavaşsın. Çok yavaşsın hadi. Lina çok yavaşsın. Ben yarısında bitiririm hadi. Çabuk çabuk. Masada kalırsa yanarsın. Yandın. Yandın. Bitti. Bakın bu masada kaldı. Ben ne diyorum? Bir dikkat et. Bu masada kaldı, bu da masada kaldı.
3 tane masada kaldı.
Ya ya. 23 saniyede de yarısına geldin. Hızlı hızlı önüne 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 önüne. Niye masaya yapıyorsun?
Dıştan içe yapacaktın kızım.
Ya ben sana demedim mi anneciğim önce bırak biz oynayalım diye.
Sıra dışı.
Üzülme, gel. Gel gel gel. Ah canım. Üzülme. Neyse bir oyunumuz daha var, patatesli, kilotlu çoraplı.
Demin de sen kazandın.
<laughs>
<laughs>
Ya anne ama ben bunları yapmak istiyorum değil mi?
Artık oraya sakla şansını, tamam mı? Dur bakalım, belki biz de yanacağız. Tekrar başa sana gelecek belki.
Evet, sırada kim var?
Öyle bir şans var mı?
Tabii ya ben de yanarsam?
İnşallah yanarsın.
Babam da yanarsa mecbur yine sana geliyor.
İnşallah yanarsın.
Kazanana kadar devam.
Hadi.
Evet, düzeneğimiz hazırlandı. Şimdi kronometremi başlatır başlatmaz başlıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3.
Yapamaz. Yapamaz.
Ay elim dolaşıyor.
Aa.
Yamuldu bir dakika.
Hayır yapamadı, durun. <laughs> Allah kahretsin. İkisi birden gitti ya.
Aa, tek tek olacak değil mi? Bir de o var.
Evet, tek tek olacak, gitti maalesef.
Süper. Sıra bende.
Şu an 28'e geçti. 23 saniyede buraya kadar gelmiştim. Lina orada 23 saniyeydi. Hızın çok büyük bir önemi var. Kronometreyi başlat Lina, dikkatli bak.
Başladı.
Başla. <laughs> Hızlan hızlan hızlan, o ne öyle, o ne öyle, hızlan.
Ya sana ne, hızlıyım işte.
Hızlan. Hızlı. <laughs>
Ya lütfen lütfen.
Hızlı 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 hızlı. Hızlı.
Hızlı, elimden geleni yapıyorum.
Hızlı dedim sana.
Hızlı, hızlı, hızlı.
Hızlı dedim. Ya hayır ya ya.
Dur dur. 21 saniye. Kazandım.
Ya ne çabuk kazandı. 21 saniye mi?
Evet.
Aa.
<laughs> Tabii siz yavaştınız.
Biz yavaş mıydık Taner'den Lina?
Demek ki ben zaten normalde düşürmeseniz de kazanıyormuşum.
Lina'cığım.
<laughs> Üzülme kızım.
Kaybettik. Kaybettik.
<laughs>
<laughs> Üzüldüm kızımı ya.
Ama ilk oyunu da Lina kazandı.
Aa! Aa! Kaybettin.
Neden?
Bayrak, bayrak, bayrak. Ya!
Allah! Bayrağı unuttum.
Ya! Bayrağımız. <laughs> Bu kadar olur. İnanmıyorum.
Ya bayrak nereden çıktı ya?
Ama ne dedik biz? Bayrağı alacak dedik. O da oyunun bir kuralıydı Taner'cim.
Doğru, haklısın.
Kronometreyi durdurdu. Oyun gitti. Nazar değdi. İyi ki fark ettik Linoş.
Lina dis.
Mineciğim. Yes! Çok isteyince oluyormuş. Sıra bende.
<laughs> Evet.
Şöyle bir soyunayım.
Yine Lina'ya döndü. <laughs>
Oh, Lina soyundu.
Hazırım.
Bayrağı unutma.
Dövüşmeye hazırım.
Basar basmaz başla. 1, 2, 3, başla. Çok yavaşsın, çok yavaşsın. Hadi, çok yavaşsın.
Acele etme kızım, konsantre.
Ben arkasından daha çabuk bitirirsem gitti, gitti. Hayır, olmaz.
<laughs>
<laughs> Dur hemen enseyi karartmayalım, belki ben de yapamam. Tamam mı?
Bence de. İnşallah.
Yani.
Sıra genel bana gelir.
Hadi yine bana geçti. Bitmedik bir oyunmuş bu. <laughs> Hadi bakalım. Yine kronometremi çalıştırarak başlayacağım. Çünkü arkadaşlar ben kazansam bile yine Taner'e geçiyor. Çünkü tur döndü. Belki Taner yine düzenli bir şekilde gidecek ve benden önce bitirecek. Tur Taner'in sonunda bittiği için yine ona geçecek sıra. İnşallah kazanırım ve Taner'den önce bitiririm.
Tabii canım.
O yüzden hızlı olmam çok önemli ve güzel yapmam önemli.
<laughs>
1, 2, 3. Oh. Hadi. Hadi kalk. Az kaldı.
17 17 18 18 pardon.
Kaç? Ne ben
18 32. <laughs>
18.32. Şimdi yapmam lazım.
Evet.
Yapamazsam kazanan Rukiye.
Hazır mısın Taner?
Hazırım.
Hadi bakalım.
Yapamadı sıra bana geçti.
Kronometreyi başlat ve başla hadi.
Başladı.
Haydi boz, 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 boz.
Yapamadı sıra bana geçti.
Yapama, yapama, yapama.
Yapacağım.
Yapamazsa ben alıyorum Lina. Yavaş yavaş karıştırırsın bak. Bak biraz yavaş diyorum.
Yavaşlamayacağım.
Yavaş dedim sana. Hayır.
Hızlanmam lazım tam tersi.
Yavaş. Kaç? Kaç? Oh!
Nasıl oldu bu ya? Sen nasıl 18 saniyede yaptın?
Ben 4 saniyeyle kazandım.
Hadi be.
Bu oyun galibi benim.
Al 500 liranı.
<laughs> Bu oyun galibi benim canlarım. 500 liramı alayım. Geçiyoruz patates oyununa. Bu oyunumuzu birazcık çapını büyüttük arkadaşlar. Şöyle bir şekil verdik bardaklarımıza. Şimdi hazır mısın?
Evet.
Bu sefer büyükten küçüğe başlıyoruz.
Hazırım.
Kafaya geçir. Elini kullanmak yasak. <laughs>
Tamam.
Ben arkadan böyle bağlayıp
Kamera.
Sadece patatesle. Masayı komple temizliyorsun. En çabuk temizleyen patatesle, elini kullanmadan, o önemli.
Evet, el arkada.
500 liranın sahibi olur. Hazır mısın?
Hazırım.
Başarılar dilemiyorum ve oyunu
o zaman oyun başlasın.
başla!
Allah.
<laughs> Geri götürme ya patatesini.
Olur mu? Ya benim elimde olan da bir şey yok ki.
Olur. Tipe bak. <laughs> Tipe bak. Hadi. Oo! Ne yaptın? Bak bak bak, uyana bak. Öyle yapma ya. Öyle yapma.
Ya bir dur ya.
Ayaklarının ucuna kalk. Ay. Ay. <laughs> Eller arkada, aferin hadi. 4 kaldı, 4 kaldı. Evet 2. 2. 34 saniye oldu hadi.
Ya çok zor.
Tabii zor. <laughs> Kafaya bak.
<laughs> Tek bir tane yakalayamam.
Aynı yerde duracaksın, öyle yok.
Öyle ya, nasıl ya? Sen de kural geliştirme kendi kendine.
Aynı sabit duracaksın. Evet gerçekten önüne gelmek yasak. Hadi son. Son. Onu da düşür. Düşür.
Düştü. <laughs>
Evet. 54 saniye 29 salise. Screenshot yapıyorum. Saliseleri unutmayalım. Bakalım belki ben de 54 saniyede bitiririm. Belli mi olur?
Hazır mısın?
Hazırım.
<laughs>
Şans dilemiyorum.
Şimdi kafama geçireyim.
İnşallah da yapamazsın diyorum.
Aşk olsun Linoş'um diyorum. <laughs> Bu 500 lirayı ben alacağım diyorum. Arkadaşlar lütfen şu an bana bütün şansınız, enerjiniz, neyiniz varsa gönderin. Çünkü Lina 800 lira aldı. Ben 500 lira aldım. Şu an Lina birinci önde gidiyor.
Ama
Bu 500 lirayı da ben alayım. Şöyle öne geçeyim, birinciliği elde etmek istiyorum.
arkadaşlar o kendi için yarışıyor.
Evet.
Ha evet tabii ki herkes bireysel, bu kendin için yarışıyorsun.
Ya arkadaşlar ona bakmayın, birinci olmak için diyor. Bana.
Ve başlıyorum.
Ve başla.
Hazır mısın?
Hazırım.
1, 2, 3, başla.
Ah, çorabım çıktı.
Dur başlatamadım dur.
Çorap. <laughs>
Başladı.
Hadi.
<laughs> Geri dönerken yapma.
Hadi. Ne yapmayayım? Niye yapayım?
Bana öyle demiştin.
Sen de yaptın.
Ben bir tane yaptım.
Oo, dur dur. Durdursana, geç kaldın.
Nasıl ya 14 saniye?
Oh! Taner sen 54 saniyede yaptın. Bakalım Lina ne yapacak?
Kesin yapacağım.
Yani acemi şansı, Lina çok daha iyisini yapabilir, bilmiyoruz. Hemen bunu hazırlayıp Lina ile devam ediyoruz.
<laughs> Yok.
Tipe bak ya, yerim ben seni.
Kuyruğuma ellemeyin. Oh.
Çenene gelir. Dikkat et, gülle gibi o. <laughs>
<laughs>
Lina'ya bak ya.
Çok tatlı oldun.
<laughs>
Dur bir dakika, başlama. Hazır mısın?
Evet.
1, 2, 3, başla. Oo, ne yaptın?
Vay.
<laughs> Bu tarafa gelmek yasak, hayır. O yasak.
Olsun olsun olsun.
Bilmiyordum. Bir dakika, bilmiyordum.
Orada dur, orada dur. Evet, evet. <laughs> Hayır, hayır, hayır.
Aa, iki tane kaldı.
Hayır, yapma, yapma. Yavaş.
Yavaş yavaş sakin.
Oh be, geçemiyor beni galiba.
Dik dur dik dur dik dur.
Hadi.
Ay yaptı.
20.
20 mi?
Durdurayım, evet. 20 idi arkadaşlar. Yani ben kazandım.
Annen kazandı babacığım maalesef.
<laughs>
Ya yeter her oyunda bu kazanıyor ya.
Arkadaşlar 500 bu oyundan kazandım. 500 de diğer oyundan kazandım. 1000 lirayla günün birincisi ben oldum.
800 de Lina.
Ama burada en çok kimi alkışlıyoruz? Taner'i 0 çekti.
Olur mu? Aldım ya karpuzda.
Ne aldın?
200 lira mı 300 lira mı ne aldım?
Ya, ha 100 lira aldın.
Tabii. Bu çekmedi.
Ben 0 aldın sanıyordum.
100 mü 200 mü ne?
Alkışlayacaktım, olmadı. Neyse Lina, sen de ikincisin, çak kızım. Bravo, tebrik ederim. Vallahi ben çok eğlendim arkadaşlar. Çok değişik bir video oldu, eğlenceli oldu. Sen nasıl buldun Lina'cığım?
Çok eğlenceliydi. Bunun gibi bir sürü video çekelim.
Evet arkadaşlar, bir oyunumuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuz için like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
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 Bay bay.